Arkadaşlar bugün sizlere sıvı seviye rölesinin taban elektrodu bağlı değilken sistem çalışır mı çalışmaz mı? Takipçilerimden hani çoğunlukla bu soru üzerinde bir soru alıyorum ama daha önce hani denememiştim. Şu an onun uygulamasını yapacağım. Yani bir güç devresi oluşturdum. Güç devresini anlatmak istemiyorum. Zaten bildiğiniz şeyler. Hani daha önceki videolarımda anlattığım için bildiğiniz şeyler diyorum. Tabii ki bilmeyen arkadaşlar olabilir. Onlara sözüm yok. Kontaktör ve termik üzerinden bir güç devresi oluşturdum. Lamba bağladım. Enerjimiz 220. Rölemiz, sigortamız, kontaktör, termik, anahtar, aşırı akım rölesi, pardon, arıza lambası ve lambamız hepsi 220 ile çalışmaktadır. Alternatif akım ile çalışmaktadır. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Yani giriş çıkışlar serbest, atış serbest arkadaşlar. Buradan faz nötr girişi yaptım. Yukarıdan çıkış aldım. Kontaktörün yukarısından giriş yaptım. Aşağıdan T1, T2'den çıkış aldım. Alıcı bağladım. A2'ye nötr verdim. Rölenin çıkışını açık kontağın NO'dan buraya kontaktörün A1 faz bobin bacağına çıkış aldım. Rölenin önce bağlantısını anlatıp sonra sistemin çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Common ortak uç demek arkadaşlar. Yani common C, C common demek. Rölenin üstündeki C common olduğu vakit ortak uç, yani ortak uç ne demek? Bunun kumanda devresi enversör arkadaşlar. Enversör ne demek? Girişler ortak, çıkışlar bağımsız demek. Yani burada kapalı kontak var, burada açık kontak var. Her ikisine de birer tane giriş yapmamış. Sadece bir tane giriş yapmış common. İki tane çıkış yapmış. Yani şu common'a enerji verdiğinizde hem açık kontaktan hem de kapalı kontaktan enerji alabilirsiniz. Yani çıkış yapabilirsiniz. Şimdi common'dan giriş yaptım. Buradan nerede? Ha. Arkadaşlar anahtarın çıkışını common'a verdim. Common'dan yine A1'i enerjiledim. Bobin bacağını. A2'ye nötr verdim buradan. NO açık kontak çıkışında kontaktörün A1 faz bobin bacağına gittim. Şimdi B taban elektrodumuz. Galiba yazılar okunabiliyor oradan. NC kapalı kontak. Bunu kullanmıyoruz. Buraya arıza lambası bağlayabilirsiniz. Yani sıvı seviye rölesi için bir arıza lambası bağlayabilirsiniz. B taban elektrodu. L alt seviye elektrodu. U üst seviye elektrodu. Şimdi hepsini renklendirdim. Mavi taban elektrodu yaptım. Kahverengi alt seviye elektrodu yaptım. Sarı yeşil toprak kablosunda üst seviye elektrodu yaptım. Şimdi bunu test yapacağız. Bir tane küçük bir suyumuz var. Suyu da epey doldurmuşum. Yani şu an elektrotları çıkartırken veya içine atarken taşma yapacaktır. Onu küçük biraz boşaltabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben sigortamda şu an enerji var. Yukarıya kaldırdım. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? Yani buralarda enerjimiz var. Arıza lambamız çalışıyor. Şu an start yaptığımda röle çalışacak.
Evet, lambamız var. Lambamız çalıştı. Rölemiz çalışıyor. Bizim elektrodumuz yani üst seviye, alt seviye onları uygulamasını akabinde göstereceğim. Sadece mavi taban elektrodunu çekeceğim. Bakalım sistem duracak mı? Yani taban elektrodunu çekince sistem durmuyor. Yani çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Rölemiz çalışıyor. Ama taban elektrodu olmazsa olmazımız. Bu güvenlik arkadaşlar. Hani bu acil stop butonu gibi bir şey. Olur ya sizin alt seviye elektrodunuz bozulursa bu devreye giriyor. Alt seviye elektrodunuz bozulduğunda eğer ki motor durmazsa, su bittiğinde hala motorunuz durmazsa taban elektrodu motorun durmasını sağlıyor. Ama gördüğünüz gibi taban elektrodunun herhangi bir fonksiyonu olmuyor çalışmadığında, yani bağlamadığınızda herhangi bir motorun çalışmasına engel teşkil etmiyor. Bu videoyu merak eden arkadaşlar için hazırladım. Taban elektrodumuzu şöyle bırakabiliriz. Mavi kablomuz. Şöyle alalım. Mavi kablomuz. Şimdi rölenin de çalışma sistemini gösterelim. Röle taban elektrodunu da hani içine koyabiliriz. Sonuçta sistem taban elektrodsuz da çalışıyor ama yine de bir uygulamayı da taban elektrodsuz gösterelim. Şimdi arkadaşlar alt seviye elektrodumuz L, yani kahverengi. Kahverengi bizim alt L, yani alt seviye elektrodumuz. Şimdi alt seviye elektroduna geldiğinde, yani alt seviye elektrodu suyu görmediğinde, susuz kaldığında motorumuz duracak. Gördüğünüz gibi alt seviye elektrodu susuz kaldığında motorumuz durdu. Şimdi arkadaşlar üst seviye elektrodu var. Bir saniye. Uygulama yapmak için önce üst seviye elektrodunu çıkartmam gerekiyordu. Arkadaşlar üst seviye elektrodunu çıkarttım. Şimdi alt seviye elektrodunu L'yi içine attığımda motor çalışmayacak. Neden çalışmayacak? Çünkü alt seviye elektrodu tamam, motoru şu an alt seviye şeyinde, düzeyinde gördü suyu ama motor şu an üst seviye elektrodunda görmek istiyor. Yani yeterli seviyeye, kuyunun yeterli su ihtiyacına ulaştığını görmek istiyor. Ondan dolayı üst seviye elektrodunu, yani U'yu sarı yeşilde attığımızda motorumuz çalışacaktır. Taban elektrodumuz dediğim gibi yani olmasa da olur ama güvenlik açısından çok önemli. Onun için içine yine de bırakıyoruz. Kuyunun yani motorun 1 metre üstüne bağlıyoruz. Bu mavi motorun 1 metre üstüne bağlıyoruz. Üst seviye elektrodun, pardon alt seviye elektrodunu, yani L'yi, kahverengi alt seviye elektrodunu da arkadaşlar motorun bir 5 metre üstüne bağlayabilirsiniz.
Veya 2 metre, 5 metre. Üst seviye elektrodunda yani biraz daha yukarıya 6-7 metre. Hani suyun, kuyunun su ihtiyacı derinliğine göre hani bunları ayarlayın. Değilse benimki biraz daha afaki olabilir. Yani 100 metrelik, 80 metrelik bir kuyu için konuşuyorum. 15-20 metrelik bir kuyu için de bu şekilde bağlantı yapmanız belki abes olabilir. Evet, rölemizin çalışma prensibi bu şekilde. Taban elektrodu olmadan da sistem çalışıyormuş. Şu an biz üst seviye, yani tekrar bir uygulama yapalım. Yeşili, sarı yeşili çıkarıyoruz. Üst seviye elektrodunu. Motor durmadı. L'yi, alt seviye elektrodunu, kahverengiyi de çıkarıyoruz. Kahverengi çıkarınca durdu. Ama alt seviye elektrodunu tekrar suya atınca çalışmıyor. Çünkü motor üst seviye elektrodunu kuyunun su yeterlilik derecesini görmek istiyor. Ve üst seviye elektrodunda U'yu sarı yeşilde gördükten sonra motorumuz çalışıyor. Bu lamba yerine hani Derinkuyu dalgıç pompa düşünün arkadaşlar. Tek fazlı veya 3 fazlı fark etmez. Enerjinizi 3 faz yapacaksınız. Yani 3 fazlı olduğunda şu an benimki tek fazlı 220 faz nötr. <clears throat> Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sonuna kadar dinlediniz mi, izlediniz mi bilmiyorum ama kanalıma yine bir beğeni yaparak, bir yorum yaparak ve abone olarak bizlere böyle bu şekilde bir destek sağlayabilirsiniz. Her şey için teşekkürler.